Merhaba arkadaşlar, AUZEF Çocuk Gelişimi Okul Öncesi Eğitim Programları Dersi 3. Ünite Özeti. Okul Öncesi Eğitim Programında Değerlendirme. Ölçme ve değerlendirmenin anlaşılmasındaki ilk aşama, öğretmenlerin ölçmeye dair kavramsal farkındalık kazanmalarıdır. Bu duruma ölçme dili denir ve öğretmenler farklı ölçme değerlendirme yöntemlerini kullandıkça zaman içinde ölçme okuryazarlığı edinirler. Genel olarak tanımlamak gerekirse ölçme çocukların gelişim ve öğrenmesiyle ilgili sürekli kanıt toplama işidir. 20. yüzyıla kadar ölçme ve değerlendirme çoğunlukla öğretmenlerin elindeydi. Bu noktada öğretmenlerin ölçme yeteneği ve ön yargıları da ölçme değerlendirme sürecini etkilemekteydi. 20. yüzyılda Amerika'nın özellikle Sovyetlerle olan uzay yarışı eğitimi de etkilemiştir. Eğitimde ilerlemeci bakış açısı yerine daha çok temel bilimlere yönelim oldu ve bunun neticesinde başarı testleri artış göstermeye başlamıştır. Başarıya dayalı testlerin sonuçları okul öncesinden ilkokula kadar pek çok öğretmeni ve idareciyi kaygılandırarak çok küçük yaşlarda bile başarı odaklı programlar hazırlamaya itmiştir. Küçük Çocukların Eğitimi Ulusal Birliği, gelişime uygun eğitim ve ölçme değerlendirmenin nasıl yapılacağına dair bir bildiri yayınlayarak hem bu müfredatlara hem de çocuk gelişimine uygun olmayan ölçme değerlendirme yöntemlerine direniş göstermiştir. Küçük Çocukların Eğitimi Ulusal Birliği gibi organizasyonlar ileri kademelerde okutulan müfredatların birleştirilerek okul öncesinde uygulanmasına ve başarı testlerine karşı çıkarken bir taraftan alternatif çözümler üretmiştir. Buna göre hem çocukların hem öğretmenlerin hem de programın değerlendirilmesi gerektiğine dikkat çekmiş ve bunun için otantik yöntemlere başvurulması gerektiği belirtilmiştir. Böylece yapılan tüm ölçme ve değerlendirme işlemleri doğrudan sınıfta yapılanlara bağlı hale gelmiştir. Bir sınıfta öğretmenler ve çocuklar ne yapıyorsa o değerlendirmeye alınmıştır. Yani performans odaklı ölçme ve değerlendirme yapılması önerilmiştir. Ülkemizde uygulanan okul öncesi eğitim programında değerlendirme 3 boyutlu olarak gerçekleştirilmektedir. Bu kapsamda çocuğun değerlendirilmesi, programın değerlendirilmesi ve öğretmenin değerlendirilmesi söz konusudur. Çocukların değerlendirilmesi. Çocukları değerlendirirken pek çok soruya yanıt bulmaya çalışırız.
Çocuklar gerekli beceri ve davranışları yeterince kazanabiliyorlar mı? Ne tür etkinliklerde öğrenme daha iyi gerçekleşiyor? Programın hangi bölümü, zamanı ya da etkinliği ne tür öğrenmeyi destekliyor gibi sorular bunlardan bazılarıdır. Çocukların değerlendirilmesi sayesinde öğretmenler çocukların kim olduğunu, neleri yapabildiğini ya da yapamadığını, çocukların öğrenme ve gelişimlerine nasıl destek olabileceklerini kavrarlar. Çocukları değerlendirirken öğretmenler ilk olarak her çocukla ilgili neyi neden bilmek istediğini belirler. Ardından öğretmen çocuk gelişimiyle ilgili genel bilgisini göz önünde bulundurur ve bireysel olarak her çocuğun kendine özel gelişimine odaklanır. Çocuklarla ilgili beklentiler program amaçlarına göre belirlenir. Çocukların değerlendirilmesiyle ilgili temelde 3 amaç bulunur. 1. Çocukların genel gelişimini daha iyi anlamak. 2. Okul öncesi eğitim programı dahilinde çocukların ilerlemesini izlemek, takip etmek. 3. Başarısızlık açısından risk altında olan veya özel eğitime ihtiyaç duyabilecek çocukları belirlemek. Çocukların değerlendirilmesi açısından en etkili yöntem gözlemdir. Okul öncesi eğitim programlarında gözlem en yaygın şekilde kullanılan yöntemlerdendir. Gözlem, çocukların davranışlarını ya da belli durumları sistematik şekilde ve bilinçli olarak izleme eğilimi olarak tanımlanabilir. Gözlem, duruma göre resmi ya da gayri resmi, süreç odaklı ya da sonuç odaklı bir ölçme yöntemi olarak kullanılabilir. Resmi ölçme yöntemleri, yapılandırılmış çocuk gözlem formlarını ve belirli puan ortaya çıkaran standart ölçme araçlarını kapsamaktadır. Gözlem, süreç odaklı değerlendirmeye katkı sağlayacak şekilde de yapılabilir. Süreç odaklı değerlendirmeye örnek olarak programla bütünleşik değerlendirme gösterilebilir. Bu değerlendirme programla iç içe geçmiştir. Programda ayrı kullanılamaz ve öğretmen gözlemine dayalıdır. Programla bütünleşik gözlemde öğretmen çocuklarla etkinlik yaparken aslında gözlem yoluyla ölçme ve değerlendirme de yapar. Örneğin okur-yazarlığa yönelik bir etkinlik planlayan öğretmen aynı zamanda çocukların yazı yazma becerilerini de izler. Ülkemizde uygulanan MEB 2013 Okul Öncesi Eğitim Programı da ölçme ve değerlendirme için gözleme başvurulmasını önermektedir. Öğretmenler yapılandırılmış etkinlikler sırasında ya da günlük rutin devam ederken çocukları sürekli gözlemler ve gözlemlerini not olarak yazarlar.
Daha sonra bu gözlemlerini gelişim gözlem formuna kaydederler. Gelişim gözlem formuna kaydedilen bu bilgiler çocuğun gelişimi hakkında bilgi vereceği gibi aynı zamanda neyi neden yaptığına dair öğretmene fikir verir. Ayrıca gözlem formu sayesinde öğretmenler çocukları geçmiş ile şimdiki gelişimlerini ve performanslarını karşılaştırabilir, ilerleme durumunu hızlı analiz edebilirler. Böylece öğretmenler çocukları birbiriyle karşılaştırarak değerlendirmek yerine her çocuğu kendi gelişimi ve bireysel özellikleriyle değerlendirmiş olur. MEB Okul Öncesi Eğitim Programı, gelişim gözlem formuna kaydedilen bilgilerin daha sonra raporlaştırılmasını beklemektedir. Bunun için öğretmenler her dönem sonunda gelişim gözlem formundaki bilgilere dayalı olarak gelişim raporu yazarlar. Bu bağlamda gelişim raporu yılda 2 kez oluşturulur. İçerik olarak gelişim raporunda çocuklarla ilgili gözlemler, analizler ve ailelere öneriler bulunur. Ailelerin özellikle haberdar edilmesi ya da bilgilendirilmesi gereken bir husus varsa, bunlar mutlaka raporda belirtilir. Çözüm önerileri ve tavsiyelerde bulunulur. Çocukların bildiği ve yaptığı şeyleri belirlemek üzere başvurulan bir diğer ölçme ve değerlendirme yöntemi otantik değerlendirmedir. Otantik değerlendirme, performans odaklı bir değerlendirme türüdür. Otantik değerlendirme, çocukları oyun ortamında etkinlikler yapılırken ya da genel olarak okulda geçirilen vakit içerisinde değerlendirmeyi öngörür. Gelişim gözlem formu ve gelişim raporuna ek olarak çocukların değerlendirilmesi için öğretmen, eğitim öğretim döneminin başından itibaren her çocuğa özel olarak gelişim dosyası, portfolyo oluşturur. Çocuklarla ilgili gözlemler ve gelişim gözlem formu, gelişim raporu bu dosyada saklanır. Ayrıca bu dosya içinde öğretmen ve çocuğun beraberce seçtikleri çalışmalardan örnekler, çalışma alanlarından fotoğraflar, ailelerden gelen mektuplar gibi parçalarda bulunur. Gelişim dosyası içinde biriktirilen bu belge ve çalışmalar, gelişim dosyası paylaşım gününde okula davet edilen ailelerle de paylaşılır. Bu paylaşım gününde her çocuk kendi ailesine dosyasındaki çalışmalarını sunar.
Portfolyo, çocukların çalışmalarının düzenli bir şekilde biriktirilmesiyle oluşturulan ve gelişimlerini gösteren bir sistemdir. Çocukların sanat çalışmalarının, yazı denemelerinin ve fotoğraflarının bilinçli şekilde toplanmasıyla oluşturulur. Portfolyoya alınan çalışmaların mutlaka tarih bilgileri bulunmalıdır. Ayrıca bazı çalışmalar doğrudan portfolyoya yerleştirilemeyeceğinden bu tip çalışmaların fotoğrafları eklenmelidir. Çocukların değerlendirilmesinde öğretmenler çeşitli yöntemler kullanabilirler. Bu yöntemlerden bazıları gözlem ve anekdot kayıt, olay ve zaman örnekleme, kontrol listesi, derecelendirme ölçeği, portfolyo ve dokümantasyondur. Fakat her bir ölçme aracının avantaj ve dezavantajlarının da göz önünde bulundurulması gerekir. Programın değerlendirilmesi. Programın değerlendirilmesi sürecinde, örneğin ailelerin okuldan duyduğu tatmin ve öğretmenin başarı hissi önemli bir kriterdir. Okul öncesi çocuklara yönelik programların değerlendirilmesinde dünya genelinde en yaygın olarak kullanılan ölçme aracı, Okul Öncesi Öğrenme Ortamı Değerlendirme Ölçeği yeni versiyonudur. Bu ölçek, Küçük Çocukların Eğitimi Ulusal Birliği tarafından belirlenen nitelikli programların standartlarını yansıtmaktadır. Bu ölçek doğrultusunda yapılan program değerlendirmelerinde 7 parametreye bakılmaktadır. Bunlar: 1. Sınıf ortamı ve mobilyalar, 2. Kişisel bakım rutinleri, 3. Dil ve akıl yürütme, 4. Etkinlikler, 5. Etkileşim, 6. Program yapısı, 7. Aileler ve personel. Ölçme ve değerlendirmede bu yöntem süreç odaklı değerlendirme olarak adlandırılır. Süreç odaklı değerlendirmenin en temel amacı, programın amaç ve hedeflerine ulaşıp ulaşmadığını belirleyerek buna göre iyileştirici ve düzeltici adımlar atmayı sağlamaktır. Bu noktada ülkemizde uygulanan MEB 2013 Okul Öncesi Eğitim Programı da program değerlendirilmesinde süreç odaklı yaklaşımı benimsemektedir. MEB 2013 Okul Öncesi Eğitim Programı'nda programın değerlendirilmesi kapsamında öncelikle günlük eğitim akışı içinde yer alan günlük değerlendirme zamanından yararlanılır. Bu zaman diliminde çocuklar ve öğretmenler bir araya gelerek günü değerlendirecek şekilde sohbet ederler.
Okul öncesi eğitim programımızın program değerlendirilmesi kapsamında bir diğer faaliyet de etkinliklerin sonunda gerçekleştirilen tartışmalardır. Etkinliğin değerlendirilmesi amacıyla öğretmen çocuklara betimleyici, duyuşsal, kazanıma yönelik ve yaşamla ilişkilendirme olmak üzere 4 farklı türde soru sorabilir. Betimleyici sorular. Değerlendirmenin ilk soruları betimleyici sorulardır. Etkinliğin genel olarak hatırlanması ve gözden geçirilmesini hedefler. Örneğin okuduğumuz hikayede kimler vardı, bugün müzede neler gördük gibi. Duyuşsal sorular. Çocukların etkinlikle ilgili duygularını fark etmeleri ve bu duygularını açıklamaları için kullanılan sorulardır. Duyuşsal sorular sayesinde çocuklar etkinlik sırasında kendi hissettiklerini açıklayabildikleri gibi başkalarının duygularını da fark eder. Örneğin deneyde suyun kabarcıklar çıkartması hoşunuza gitti mi gibi. Kazanımlara yönelik sorular. Etkinlik için belirlenen kazanım ve göstergeler göz önünde bulundurularak sorulan sorulardır. Örneğin dil gelişimi alanında sesleri ayırt eder kazanımının ses özelliğini söyler, sesler arasındaki benzerlik ve farklılıkları söyler göstergeleri için şu sorular sorulabilir. Dinlediğiniz müzikte sesler nasıl değişiyordu? Hangi şarkı daha hızlıydı? Hangisi daha yavaştı gibi. Yaşamla ilişkilendirme soruları. Çocukların etkinlikte deneyimledikleri şeylerle kendi hayatları arasında bağlantı kurabilmeleri için sorulan sorulardır. Örneğin, Başak hangi hayvanların bıyıkları olur? Anne babanızla tatile gittiğinizde sizler neler yaparsınız gibi. Günü değerlendirme zamanında yapılan değerlendirmeler ve etkinlik. Değerlendirmelere dayanarak öğretmen günlük değerlendirmesini günlük akışın en sonunda yer alan genel değerlendirme alanına kaydeder. Biriktirilen bu günlük genel değerlendirmeler aylık planlara yazılan genel değerlendirmelere yön verir. Aylık değerlendirme ise en son yazılacak olan yıllık değerlendirmeye ışık tutar. Öğretmenin değerlendirilmesi. MEB 2013 Okul Öncesi Eğitim Programı'na göre öğretmenin değerlendirilmesi öncelikle öz değerlendirme yoluyla gerçekleştirilir.
Öz değerlendirme yapan öğretmen kendi performansının farkına varır ve gelecek uygulamalar için önlem alabilir. Öğretmen öz değerlendirme yapabilmek için hem program ve çocukla ilgili değerlendirmelerini göz önünde bulundurmalı, hem de kendisiyle ilgili olarak yetenek, tutum ve kişilik özelliklerini göz önünde bulundurmalıdır. Öğretmen kendi değerlendirmesi iki farklı şekilde gerçekleşebilir. Bunlardan ilki programın uygulanmasıyla bağlantılı olarak öğretmenin performansını değerlendirmesi, ikincisi meslek açısından bilgisini ve kişilik özelliklerini değerlendirmesidir. Öğretmen uygulama sürecine dair kendi performansını değerlendirirken sorabileceği soru örnekleri aşağıda verilmiştir, inceleyebilirsiniz. Öğretmen mesleki ve kişisel özellikleri bakımından kendine sorabileceği soru örnekleri aşağıda verilmiştir, inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılar dilerim.